Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Google'da gezineceğiz. TikTok izleyeceğiz. Bunların ilk TikTok videosu. Ben TikTok açacağım da bir sürü niye sekme açıyorum? Bir dakika. Evet. Bugün birlikte bir şey izleyeceğiz. Şimdi bu TikTok diyelim artık, TikTok çekmek. Larin çekiyorum ya. Evet, Larin'in TikTok izleyeceğiz. Bunu izleyelim. Yeni yıla girerken izlemek. Abi bıktım bıktım. Hazır mısınız? Başlıyorum. Ben de çok konuşmayacağım zaten. Buna odaklan. Nasıl bir petito? Evet arkadaşlar. Onu izleyelim. Ben bunun hepsini izletemeyeceğim çünkü dersim başladı.
Qu'il part très souvent travailler.
Arkadaşlar,
Maman dit travailler c'est bien.
sizce neden Rosa hiç ölmüyor? Çok güçlü.
Pas vrai? Où est ton papa?
Yorumlara yazın.
Dis-moi où est ton
Bu videonun altına Rosa neden bu kadar güçlü?
Même devoir lui parler.
Yazmak istiyorsanız yorumlara yazın.
Ne va pas. Ah sacré papa. Dis-moi où es-tu caché?
Выйду ночью в поле с конем.
Nereye gidiyor?
Темной тихо пойдем.
Spike.
Мы пойдем с конем по полю.
Spike ölüyor mu? Spike nereye gidiyor Spike?
Пойдем с конем по полю вдвоем.
Aa, Spike gitti. Aa, Spike kesmek istemiş.
Itty bitty boys.
Aa, sevgili mi oldunuz lan?
Boys. I like the pretty boys.
Seni seviyorum.
Bunu tüm arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın. Size kalp atacağım ve yorumlarınızı cevaplayacağım.
Holy shit.
Uf, güzel hareket, güzel. Hareket güzel değil mi? Hareket çok güzeldi. Hı, anlayanınız var mı? Roket değmeden gidiyor mu demek? Ha, hiç değmeden adama gitsin işte ya, tamam. Dostum dostum. Aşk o diyen kızlar yürü. Aga diyen kızlar yürürken.
Arkadaşlar ben bunu başka TikTok'ta görmüştüm, çok güzel. İzleyin siz de bunu.
Sen bizim komşu Necmiye piç mi dedin? Evet, çünkü internet şifresini değiştirmiş. Vay piç.
Kaç lan. Kaç. Oo, El Primo Leon'u koruyor. Bakın şeyi vuracak. Ultiyi çekti, korktu, kaçtı. Bakayım. Ay. Oha, eşek o. Of. Wow. Kız benim diyor Primo. Benimkisi o kızın ama ben kaldım. Yine hapsedildi. Hapsedildi. Öldürmüşüm. Dost olarak. Ona vurdu. Oha. Bu ne? Bu ne? Çok güzelmiş.
И загрузка начинается заново.
O kadar vuruyor, bir can kalıyor. Çok garip değil mi? Aa, dönüştü. Oha, nasıl vuruyor? İmkansız değil mi vurması? Bence imkansız. 69 canla kaçıyor. Bakın. Bu şekilde onu vurması gerekiyor. Şaka mısınız siz?
Müziği başlat.
Müziği
Hepsini dans ettireceğim.
Bak ettiriyor. Gördünüz mü, ettiriyor. Hadi siz de dans edin. Dans edin kardeşler.
Sorry, sorry. Psych.
Arkadaşlar bu da çok güzel. Bakın 60 can falan. Tipler zıplıyor, dans ediyor. Bu ne? Bu neydi? İlk defa gördüm. Arkadaşlar ben onu ilk defa gördüm. Of. Bak. Onu nasıl vurdu? Gol. Nasıl kaçtı o? O neydi?
Say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover. We're nothing more than friends.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Hepinize iyi geceler. Belki ki yok. Ben diyorum. Ha, gece mi çekmiş? Açıyorum. Arkadaşlar bu bayağı önceden var. Şimdi hala var mı? Down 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 down. Down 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 down. Max ne oldu sana? Tara. Leon. Max. Jesse. Andy. Bibi. Mortis boşanmışlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. 6 yazdı şimdi. Oha, ne? Bunlar ne kadar ya? Geçebilir miyiz böyle? Okey. Biz geçebildiğimiz öyle. Okey.
Hoş geldiniz.
Biz geçebildiğimiz böyle.
Merhaba.
Daha her türlü geçeriz.
Gidelim mi? Aşağıdaki kafeye çay bile olmuş 5 TL'ye. Okula gidiyorum poğaça ayran. 1,5 liraya ayran mı olur lan? Git bir koca bul nikahlan. Üstelik zengin ve İtalyan. Cüzdanında
Ultiyle gol atmaya çalışıyorsun.
1 dolar 8 TL buyurun. Hamile ekonomi bıraktı beni. Hamile. Olsun.
Merhaba, nasılsınız? Merhaba, günaydın, iyi çalışmalar Ercan'cığım.
Uyuyor bu bakalım ne olacak.
Demek manken olacaksın ha bu sefer seni abla söyleyeceğim seni. Bu sefer sen
Abi çocuk kaçtı.
Siz harikasınız. Güzel. Ders neydi bilmiyorum ama tam ortasına girdim herhalde dersin.
Ama bu sesi bir yerden hatırlıyorum arkadaşlar.
Kızı.
Ama nerede
Kabul ettiler mi seni?
Evet, kabul ettiler, yazdırdılar.
Süper haber ben buna niye kızdım ki? Milyonlar seni tanıyacak.
Evet çocuklar, sesini kapatın, ben fazla vaktinizi almayacağım.
Arkadaşlar bir dakika müzik
Birlikte
Mutlu yıllar.
Arkadaşlar 9 dakika.
Evet.
Odası çok güzel.
Bir dakika.
Ateşine sen
Evet, devam ediyoruz.
Çeksene. 50 dolar.
Biri konuşurken
500 dolar.
Ataçağ beni biliyor musun?
5000.
Evet.
Biri konuşurken susmayı bir öğren.
Benim babam bir polis.
Şimdi
Kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Parola şey, parola şey değil. İki. Parola dur bulacağım. Parola dur bulacağım da bir. Ah, buldum.
Parola, parola mı?
Bulamadın Şafak.
Bulamadım.
Bana biraz aşık oldun.
Oh, hayır.
Evet. Bence öyle.
Bence de of.
Oh bebek.
Öğretmenim, Ceyda yok.
Bebek ağlıyor.
Ne çabuk kamera kayboldu. Mehmet Baran. Mehmet Baran.
Bebek ağlama be.
Birinci soruyu sen oku.
Abi onu kendin yaptı.
Aşağıdakilerden hangisi karışım değildir? A. Kek, B. Şeker, C. Ekmek, D. Reçel.
Biraz güzel. Bam.